Herkese merhabalar. Bugün Havelsan'ın geliştirdiği en iyi son dört teknolojiden bahsedeceğim. Havelsan Saha Expo iki bin yirmi iki Savunma, Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nda üç yeni teknolojiyle havada, denizde ve karada otonom teknolojiler konusunda ülkemizin çıtasını göklere çıkardı. Mühendislerimizi tebrik ederek videomuza başlıyorum. Bildiğiniz gibi İHA, SİHA ve SİDA'lar dünyada, özellikle ülkemizde çok hızlı gelişen ve bağımsızlıkla doğrudan ilgili olan teknolojiler haline geldi. Hatta Bayraktar firmasının yapmış olduğu İHA'mız T B iki, Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda kendini kanıtladı. Bugün hala Ukrayna'nın yanında kendini dünyaya göstermeye ve savaşın şekillerini değiştirmeye devam etmektedir. Bugün Havelsan'ın geliştirdiği Kapgan, Baha, Barkan ve Sancar'dan bahsedeceğim. Terminator filmlerini aratmayan bu insansız savaş araçları sayesinde kara, deniz ve hava konusunda insansız savaşların kapıları açılmış oldu. Ayrıca bugün Dijital Birlik Projesi'nden bahsedeceğim. Bu geliştirmiş oldukları dört farklı SİHA ile otonom olarak birbiriyle hareket edip sürü algoritmasıyla dört farklı alandan aynı anda operasyon yapmayı nasıl başardıklarını, nasıl böyle bir algoritma geliştirdiklerinden falan bahsediyorlar. Şimdi bu videomda Havelsan'ın geliştirmiş olduğu dört farklı otonom insansız araçtan bahsedeceğim. Video uzun olmaması için bu dört farklı otonom cihazı farklı farklı videolarda ele alıyor olacağım. Lütfen bu videoyu izledikten sonra diğer videoları da izlemeyi ihmal etmeyin. Ya da direkt hangi otonom cihaz ilginizi çekiyorsa onun hakkındaki bilgileri almak için onun başlığındaki videoya geçebilirsiniz. İlk aracımız Kapgan. Bu videonun konusu Kapgan arkadaşlar. Kapgan otuz çarpı yüz on üç milimetrelik silah sistemiyle ağır sınıf bir kara aracıdır. iki bin metrelik menziliyle kara ve hava hedeflerine karşı zırh delici özelliğiyle caydırıcılık sağlıyor. Farklı kalibre ve tiplerdeki silah sistemleri Kapgan'a entegre edebilirken her türlü hava koşulunda yüksek manevra kabiliyetine sahip tekerlek yapısı sayesinde değişik görüş koşullarında bile üstün hareket kabiliyetine sahiptir. Sahada kullanılacak diğer faydalı yükler dışında istenilen yükleri taşıyacak farklı platformlar ve arayüzler Kapgan'a entegre edilebilir. Kapgan gece gündüz demeden her türlü hava ve arazi koşulu üzerinde bulunan yüksek teknolojili sensörlerle G S M ve uydu haberleşme altyapısı, beş kilometrelik taktik veri linki ve dört metre yükseltilebilir mastı sayesinde görev yapabiliyor. Kapgan'a entegre kablolu ve kablosuz drone sayesinde menzili yetersiz gelse bile haberleşme sağlanabilirken gözetleme mesafesi dışındaki yerleri kolaylıkla gözetleyebilecek bu drone sayesinde. Bu sayede Kapgan'ın keşif, gözetleme ve operasyon kabiliyeti zirveye çıkmış oluyor. Kapgan, Havelsan'ın otonom paketi sayesinde dinamik güzergah planlama, otonom devriye, G P S bağımsız görev, link kaybı durumunda otonom eve dönüş, elektronik harbe dayanıklılık ve sürdürülebilir yol analizi yapma gibi çeşitli özelliklere sahip oluyor. Yani aslına bakarsanız aynı donanımı Amerika ve diğer ülkeler de yapabiliyor ama içine yerleştirdiğimiz yazılımlar ve teknolojiler sayesinde onların ön planına çıkmayı sağlıyoruz. Yani bu Kapgan'ı Kapgan yapan en önemli özelliklerden biri Havelsan mühendislerinin geliştirmiş olduğu otonom yazılım paketi. Az önce bahsettiğim özellikleri bu paket sayesinde sahip oluyor. Robotik kol entegre olmasından dolayı Kapgan kolluk kuvvetlerinin yüksek vuruş yeteneğinin arttırmasını sağlıyor. Kapgan karma ve sürü dijital birlik görevlerine uygun olarak geliştirilmiştir. Bu sayede meskun mahal operasyonlarında keşif, gözetleme, devriye, taktik ve intikal ihtiyaçları duyulan desteği, temel görevleri, otonom hedef takibi, yüksek hareket kabiliyeti ve asimetrik tehditlere karşı çözüm özelliği sayesinde sağlamaktadır. Kapgan özgün ve yerli yazılımlarla Farklı boyutlardaki farklı ihtiyaçlara yönelik ihtiyaçları modüler mimarisi sayesinde karşılayabiliyor. Kapgan'ın son olarak diğer özelliklerini sıralamak gerekirse altı yüz kilogram faydalı yük kapasitesine sahip, bir nokta dört ton ağırlığında, saatte yirmi beş kilometre hızla gidebiliyor. altı saat operasyon kabiliyetine sahip ve bir nokta iki metrelik engelleri rahatlıkla aşabiliyor. Kapgan hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Şimdi gelelim Havelsan'ın diğer ürünlerini incelemeye. Bunlar için de mutlaka diğer videolarımı izlemeye devam edin arkadaşlar. Onun dışında da size bahsetmek istediğim bir nokta daha var. Eğer Kapgan hakkında sizin de bildiğiniz, benim araştırmam sırasında gözden kaçırdığım ve burada paylaşamadığım konular varsa alt taraftaki yorumlarda bunu benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın deyip Kapgan'la ilgili videoyu burada kapatıyorum. Havelsan'ın geliştirdiği diğer üç otonom kara, hava ve deniz aracı hakkındaki bilgiyi diğer videolarda paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.